Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 345 AYT matematik kitabımızda trigonometri 1'in 7. testini çözüyoruz. İlk sorumuzda bize ABCD eşkenar dörtgenini vermiş ve buna göre kosinüs x'i veriyor, uzunlukları vermiş, sinüs y değeri nedir? Şimdi kosinüs x değeri, öncelikle kosinüs x'i oluşturabilmemiz için x'in olduğu yerde bir dik üçgene ihtiyacımız var. Ve biz eşkenar dörtgenle ilgili de şunu biliyoruz. Köşegenler birbirlerini dik ortalıyordu. Yani buradaki AC köşegeni ile ben BD köşegenini bu şekilde birleştirdiğimde burasının dik bir şekilde ortaladığını hatta biliyorum. Yani bu uzunlukla bu uzunluk eşit, aynı şekilde buradaki uzunlukla A, buradaki mesela F ya da G diyelim, AG ile de GC'nin birbirlerine eşit olduklarını biliyoruz. Şimdi kosinüs x'i vermiş. Kosinüs x değerimiz 3 bölü kök 13. Yani komşu bölü hipotenüs. Komşusu x uzunluğunun komşusu burası 3, hipotenüs uzunluğu ise kök 13 olarak veriliyor. Dolayısıyla ben buradaki uzunluğunu bu üçgende Pisagor'dan, mesela buraya da m dersem eğer, buradaki m değerini Pisagor'dan bulabilirim. 3'ün karesi artı m'nin karesi kök 13'ün karesine eşit. Yani m kare eşittir 4'ten m değerimizin pozitif değerini alıyorum bir uzunluk olduğu için. M değerimiz de buradan 2'ye eşit oldu. Dolayısıyla burası aynı şekilde 2 geldi. Daha sonra bize şöyle bir eşitlik vermiş. Şimdi burada AF uzunluğunun 10 katı, FE'nin 2 katı, EC'nin 3, 5 katına eşit. Şimdi ben buradaki ifademizi şöyle söylesem, mesela AF'ye burada T desem, FE o zaman 5T gelecek, EC de 2T gelecek ki hepsi 10T'ye eşit olsun. FE dediğimiz uzunluğun tamamına burada ne dedik? 5T dedik. Yani buradaki kısmın tamamı 5T, buradaki AF uzunluğumuz T, buradaki değerimiz ise EC uzunluğumuz 2T. Ve bunlar şimdi tamamına geldiği zaman şurasında tamamının 5T olduğunu söyledik. Topladığımız zaman 8T, yani 4T 4T paylaşması lazım. Dolayısıyla buraya da 2T kaldı. Burasında tamamının 4T olması lazım. Yani şuradaki değerimiz 3T. O zaman 3T'nin karşılık geldiği yer direkt 3T 3'e eşit olduğuna göre T değerimiz 1'miş. O zaman direkt şöyle söyleyebiliriz. Burası 2, burası 2, burası 3, burası da 1, 4 ve 4 şeklinde ortalamış oldu. Daha sonra bizden sinüs y'yi istiyor. Şimdi sinüs y için de şuradaki üçgene ihtiyacımız var. Onu şöyle gösterelim. Şuradaki üçgene baktığımız zaman buradaki değerimizde burasının 2 birim olduğunu, burasının 2 birim olduğunu biliyorum. Dolayısıyla buradaki Pisagor'u kullanırsam eğer burası 2, burada bir dikliğimiz var, burası 2. O zaman ben buradaki uzunluğu yine Pisagor'dan bulabilirim ki burada eşit olduğuna göre demek ki burasının kök 2 katından 2 kök 2 eşit. Pisagor'dan da aynı şekilde 2 kök 2 değerini bulabiliriz. Şurasını da elde etmiş olduk. Şimdi sinüs y Arıyorum. Y açımız da burada. Dolayısıyla sinüs y değerimiz ne olacak? Burada karşı bölü hipotenüsü kullanacağımız için karşısı 2, hipotenüs uzunluğu ise 2 kök 2. Sadeleştiği zaman da 1 bölü kök 2. Şıklarda bu şekilde yoksa bunun eşleniğiyle çarpabilirim. Yani kök 2 ile bu oranı genişletebiliriz. Buradan da kök 2 bölü 2 değerini elde etmiş oluruz. İkinci soruda sinüs teta'nın ve kosinüs teta'nın değerlerini S ve C olarak almamızı istemiş. Buna göre ifadesinin en sade şekli hangisidir? Şimdi S üzeri 4 eksi C üzeri 4. Burada iki kare farkını kullanabiliriz. Yani burası aslında nedir? S kare eksi C karenin, yani S karenin karesi C karenin karesi. Ve buradan da S kare eksi C kare çarpı S kare artı C kare gelecek. Devamını aynı şekilde yazıyorum. Ve dikkat ettiyseniz burası S kare artı C kare dediği yani sin kare x artı kos kare x özdeşliğimiz vardı. Dolayısıyla burası 1 geldi. Geriye kalan değerlerimiz S kare eksi C kare eksi 2 S kare eksi 1. Buradan düzenlediğimiz zaman eksi c kare eksi s kare eksi 1 oldu. Daha sonra burasını eksi parantezine alırsam c kare artı s kare artı 1 gelecek. Burası yine aynı şekilde kos kare x artı sin kare x özdeşlikten dolayı 1. O zaman 1 artı 1'den 2. Önde de eksimiz var. Cevabımız eksi 2 geldi. Üçüncü sorumuzda kosinüs 15'in x olduğunu vermiş. Şimdi 15 dereceyi kullanarak bunları dönüştürmeye çalışalım. Mesela 195'i 180 artı 15 dersem 195 geliyor ve 15'i kullanmış oluyorum. Yani şöyle yazacağım. 180 artı 15. Eksi 105'i de şöyle yazalım. 90 artı 15 diyebiliriz. 345'i de şöyle yazabilirim. 360 eksi 15. Şimdi bunlara göre dönüştürelim. Sinüs burada 180'i kullandığı için, kosinüs isim değiştirmeyecek. Burada 180'i kullandığı için kosinüs 15 gelecek ama işaretine bakmam lazım. 195 3. bölgede ve 3. bölgede kosinüs eksi olduğu için burası eksi geldi. Daha sonra sinüs 90'dan dolayı isim değiştirecek ve kosinüs 15 olacak. Sinüs burada 105 ikinci bölgede. İkinci bölgede artı olduğu için artı olarak kaldı. Ama işlemin önünde bir eksi olduğu için eksi yine yazdık. Sonra 360 dereceden dolayı sinüsün yine ismi değişmeyecek. Sinüs 15 gelecek. 345 4. bölgede ve 4. bölgede sinüs eksi olduğu için önüne bir eksi aldı. Şimdi buradaki değerlerimizden eksi 2 tane kosinüs 15 bölü eksi sinüs 15 geldi. Eksiler de gitti. 2 çarpı kosinüs 15'in değeri zaten x. Şimdi sinüs 15'in değerini bilmiyoruz. Onu da hemen bir dik üçgen sayesinde elde edebiliriz. Buradaki açımız 15 derece. Kosinüs 15, yani buradaki değerimiz neydi? Komşu bölü hipotenüsün x bölü 1 olduğunu veriyor. O zaman 15 derecenin komşusu x, hipotenüs uzunluğu ise 1. Buradaki değerimize de y diyerek Pisagor'dan bulalım. X kare artı y kare eşittir 1 geldi. Y kare eşittir 1 eksi x kare. Karekökünü aldığımız zaman da y değerimiz kök içinde 1 eksi x kare oldu. Yani buradaki değerimiz 1 eksi x kareymiş. Artık onu da yerine sinüs 15'in yerine yazabilirim. Kök içinde 1 eksi x kare değeri geldi. Buna göre şıklara baktığımız zaman cevabımız E şıkkında veriliyor.
Dördüncü soruda ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi ters trigonometrik fonksiyonlarda şöyle yapıyoruz. Buradaki arklı olan kısmı, yani ters olan fonksiyonu bir isim verelim. Mesela burası alfa olsun. Geriye ne kaldı o zaman? Sinüs pi artı alfa oldu. Şimdi pi'den dolayı, yani 180'den dolayı sinüsün ismi değişmeyecek ve sinüs alfa gelecek. Ama pi artı alfa dediği 3. bölgede ve 3. bölgede sinüs eksi olduğu için eksi sin alfa oldu burası. Bizden bu ifadeyi istiyor şu an. Eksi sin alfayı arıyoruz. Peki biz ilk başta kime alfa demiştik? Arc kotanjant 2 bölü 3'e alfa dedik. Fonksiyon tersini alırken nasıl içerideki ile dışarıdakini yer değiştirip fonksiyon tersini alabiliyorsak burada aynı şekilde sonuçta ters trigonometrik fonksiyon. Bunları yer değiştirdiğimiz zaman kotanjant alfa değerimiz 2 bölü 3'e eşit olmuş oluyor. Şimdi kotanjanttan sinüse ulaşmam lazım. Dik üçgen çizeceğim. Alfa açısı kotanjant komşu bölü karşıydı. Komşusu 2, karşısı 3. Buraya da x dersem eğer Pisagor'dan hemen bu değeri bulabilirim. 3'ün karesi artı 2'nin karesi x'in karesine eşit. 9 artı 4 eşittir x kare. Yani buradan x kare eşittir 13. X değerimiz de kök 13 geliyor. O zaman buradaki değerimizi de bulduk. Şimdi artık sinüs alfayı bulabiliriz. Başında da eksi vardı. Eksi sin alfa karşı bölü hipotenüs. Karşısı 3, hipotenüs uzunluğu ise kök 13. O yüzden de cevabımız buradan A şıkkı geldi. Beşinci sorumuzda şekilde O merkezi birim çember verilmiştir ve AH uzunluğu nedir diye sormuş. Şimdi buradaki 20 dereceyi bizim şuraya bir yerlere taşımamız lazım. Yani buradaki P noktasıyla burada birinci bölgeye taşımamız lazım daha doğrusu. Şöyle desek mesela burada birim çemberde OA bir yarıçap, OC yarıçap, OP'yi de birleştirdiğim zaman o da aynı şekilde bir yarıçap. Ve buradaki aynı şekilde OC ile buradaki OP yarıçap olduklarına göre birbirlerine eşit oldular. O zaman ne olacak? Buradaki açımız 20 derece ise buradaki açımıza yine ne gelecek? 20 derece. Daha sonra buradaki uzunluğumuz şimdi iki açımızın, iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olduğu için de buradaki açımızda ne geldi o zaman? 40 derece. Şimdi 40 derecelik bir açıyla açı yapılmış ve burada birim çemberde P noktasında kesişmiş. O zaman P noktasının koordinatları ne oluyordu? Bu açının kosinüs ve sinüsü. Yani şöyle yazıyorum. P değeri P noktasındaki buradaki koordinatlarımız 40 derecenin önce kosinüsü, kosinüs 40 ve sinüs 40 değerleri. Buna göre şimdi burada kosinüs 40 ve sinüs 40 değerleri buradaki x değerimiz şurada şöyle olacak. Şimdi burada kosinüs x dediğimiz değer burası kosinüs ekseni olduğu için şuradaki değerimiz kosinüs 40. Buradaki PH uzunluğumuz ise sinüs 40 değerleri. Buradaki yatay değerimiz, buradaki dikey değerimiz. Şimdi bizden AH'ı istiyor. Burada biz neyi biliyoruz? OA uzunluğunu biliyoruz. OA uzunluğu birim çemberde bir yarıçap olduğuna göre 1 birim. Daha sonra OH uzunluğu ile Buradaki AH uzunluklarının toplamının OA'ya eşit olduğunu biliyoruz ve 1 olduğunu biliyoruz. Daha sonra buradaki OH uzunluğunu cos 40 olarak zaten bize bulduk. Cos 40 artı AH uzunluğu 1'e eşit. O zaman AH uzunluğu da buradan ne olacaktır? 1 eksi kosinüs 40 değerine eşit olacaktır. Yani şurası kosinüs 40. Tamamı 1 olduğuna göre 1'den de kosinüs 40'ı çıkarttığım zaman buradaki uzunluğu bulmuş oluyorum. 6. soruda ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi cos 60, cos 61, cos 119'a kadar gitmiş. Burada dikkat ettiyseniz 61 ile 119'un toplamı 180 derece yapıyor değil mi? Ya da mesela cos 119'dan önce gelen kosinüs 118 ile cos 62'nin toplamı yine aynı şekilde 180 yapıyor. Şimdi şunu hatırlatmamız gerekiyor. Normalde birbirlerini 90 dereceye tamamlayan açılarda sinüsü kosinüsüne eşit diyorduk değil mi? Yani mesela sinüs 30, kosinüs 60'a eşitti 90'a tamamladığında. Ama eğer 180'e tamamlıyorsa kosinüs 30 değeri kosinüs 150'ye eşit olacak. İsim değişmeyecek, yine kosinüs olacak. Ama şöyle bir durum var. Kosinüs birinci bölgede artı, ikinci bölgede eksi olduğu için sonuçta burası 180'e kadar ya. 150 sonuçta burada 0 derece ile 150 arasında gidip geliyoruz. Biri pozitif, biri negatif olduğu için bunlar birbirlerinin eksisine eşit. Yani kosinüs 30 eksi kosinüs 150'ye eşit. Ya da işte kosinüs mesela 60 değeri eksi kosinüs 120'ye eşit deriz. Ama bu sinüs de böyle değil çünkü sinüs birinci bölgede ikinci bölgede artı olduğu için sinüs 60 değeri artı sinüs 120 değerine eşit. Sinüs de böyle ama kosinüs de eksilisi. Şimdi o zaman ben kosinüs 61 ile kosinüs 119'a baktığım zaman kosinüs 119 ne demek o zaman? Eksi kosinüs 61 demek. Dolayısıyla kos 61 ile ben eksi kos 61'i topladığım zaman bunlar birbirlerini hep götürecek. Hep sıfır gelecek. Bir şekilde hep birbirlerine yaklaşana kadar bu değerler gidecek. Kos 60'ı ayırdım şimdilik. Şimdi nereye kadar gidecekler o zaman? 180 tam ortaya geldiği zaman yani kosinüs mesela biri 89 olacak, biri 91 olacak. Bu şekilde yine kos 89 ile kos 91 burası sonuçta eksi kosinüs 89 olduğu için yine gidecek. Arada bir tek eşleşmeyen ne var orada? Kosinüs 90 değeri var. Bir de ilk baştaki kosinüs 60 değerimiz var. Elimize kalanlar bunlar. Kosinüs 90 değerinin 0 olduğunu biliyoruz. Kos 60 değerimiz de 1 bölü 2 olduğuna göre o zaman buradaki toplam 1 bölü 2'ye eşit oluyor. 7. sorumuzda BAC açısını vermiş. Buradaki uzunlukları veriyor ve BC uzunluğunu istemiş. Şimdi 45 dereceyi kullanarak biz şöyle desek bir dik üçgen elde etsek. Yani burada B'den de C'den de çizebiliriz. Mesela şöyle geldiğimizi düşünelim. B'den çizelim fark etmez. 90 var, 45 var. Burası da o zaman ne olacak? 45 derece. Şimdi 90'ın gördüğü 40 olduğuna göre buradaki 45'lerin gördüğünü ne diyoruz? Mesela bunlar eğer buradaki 45'lerin gördüğü A ise A'nın kök 2 katı 90'ın gördüğüne eşit ki onun da 40 olduğunu vermiş. Dolayısıyla buradaki A değerimiz ne olmalı? 20 kök 2 olmalı ki kök 2 ile çarpıldığı zaman 20 çarpı 2'den 40 gelsin. O zaman buradaki değerlerimiz de 20 kök 2. Aynı şekilde burası 20 kök 2 kaldı.
Bunun tamamı 30 kök 2 ise o zaman burası ne oldu? 10 kök 2. Şimdi burada bir dik üçgenimiz var. Buradaki uzunluğumuzda yani üçgenimizde Pisagor'u uygulayabiliriz. 20 kök 2'nin karesi artı 10 kök 2'nin karesi x'in karesine eşit. Buradan 400 çarpı 2 artı 100 çarpı 2 geldi. Ki buradan 800 artı 200'den 1000 gelecek. 1000 eşittir x kare. Şimdi burasını ben şöyle yazabilirim. 100 çarpı 10 eşittir x kare. Her iki tarafın karekökünü aldığımda da x değerimiz ne olacak? 10 kök 10 değeri gelmiş olacak. Buna göre bizden de x'i istediğine göre cevabı bulmuş olacağız. 8. sorumuzda ABCD bir karedir demiş ve şekildeki C merkezli çeyrek çemberde DGT noktasında teğet. Teğet ise hemen teğet olduğu noktada dik olacağı için C'den ben bir dik indiriyorum buraya. Ve bu onun neyi? Yarıçapı. Yani buradaki uzunluklar birbirlerine eşit. E de DC'nin orta noktası olduğuna göre demiş. O zaman bununla tam DC orta noktada olduğuna göre bununla da bu eşit olacaktır. Yani ben buradaki uzunluklara Y dersem burası Y, burası da aynı şekilde Y geldi. Ki aynı şekilde burası da Y. Kotanjant x'i arıyoruz. Şimdi kotanjant x'ten önce biz şuradaki DTC üçgeni şöyle bir incelesek. 90 derece burası Y, burası 2Y. Şimdi 90'ın karşısı 2Y, bunun dışındaki bir tane uzunluk ise bunun yarısı. Bu ne zaman vardı? 30, 60, 90 üçgeninde değil mi? 30'un gördüğü normalde 30, 60, 90 üçgeninde kural şuydu. 30 mesela şuradaki açımız 30 olsun, burası 60 olsun. 30'un gördüğü 1 ise 90'ın gördüğü 2 idi. 2 katı. 60'ta da 30'un gördüğünün kök 3 katıydı. O zaman burada 1'e 2 oranı varsa demek ki burası 30'un gördüğü olacak. Burası 60 olacak. 90'ın gördüğü 2y, 30'un gördüğü y ise 60'ın gördüğü ne olacak? Y kök 3 olacak. Yani şuradaki DT uzunluğumuzun da y kök 3 olduğunu buradan buluyoruz. Şimdi kotanjant x değeri. Buradaki x açısı sonuçta şu an bir üçgen içinde değil. Onu benim taşımam lazım. Şöyle alsak şuraya. Burası sonuçta 90 derece olduğuna göre burası x ise burası ne gelecek? 90 eksi x. Şimdi bizim buradaki açımız 90 eksi x. Ben neyi arıyorum? Kotanjant x'i arıyorum. Şimdi x açısı olmadığına göre kotanjant x'in buradaki x açısı olmadığına göre 90 eksi x'in kotanjantını alalım. Kotanjant 90 eksi x geldi. Ve kotanjant değerimiz neydi? Komşu bölü karşı. 90 eksi x'in komşusu y kök 3. Karşısı ise y. Bunlar gitti ve buradan değerimiz kök 3 geldi. Şimdi 90 eksi x'i de düzenleyelim. 90'dan dolayı kotanjantın ismi değişecek ve tanjant x olacak. Birinci bölgede olduğu için de artı. Şimdi biz neyi bulduk? Tanjant x'i. Ama o benden ne istiyor? Kotanjant x'i. Tam tersiydi bunun da. Kotanjant x de burası kök 3 bölü 1 ise diğeri de neydi? 1 bölü kök 3. Şıklarda bu şekilde vermediyse hemen paydayı kök 3'le genişletiyorum. Kök 3 bölü 3 burada kotanjant x değerimizi bulmuş oluyoruz.
9. sorumuzda grafiğe verilen trigonometrik fonksiyonun esas periyodu kaç radyandır demiş. Şimdi burada ne kadar da bir tekrarlandığına bakalım. Mesela eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 arasında gelmiş. Sonra pi bölü 2 ile 3 pi bölü 2 arasında. Yani ne kadar da bir burada aynı şeyi tekrarlıyor. Pi bölü 2 ile 3 pi bölü 2 arasındaki buradaki değerimiz pi. Eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 arasındaki fark yine pi. Dolayısıyla pi kadar da bir tekrarlandığı için burada radyanımız pi değerine eşit oluyor. 10. soruda bize uzunluklar vermiş ve burada x'in kaç santim olduğunu soruyor. Şimdi x'in olduğu üçgende aslında biz burada şöyle kosinüs teoremini uygulayabiliriz. X'in buradaki karşısındaki eğer açıyı biliyor olsaydım direkt CED üçgeninde kosinüs teoremini uygular ve x'i bulurdum. Ama burada hem alfayı bilmiyoruz hem x'i bilmiyoruz. O yüzden önce burada bilgi eksikliğimiz var bir kere. Bu alfayı şöyle yapalım. Buradaki diğer üçgene taşıyalım. Burası alfa, yine aynı şekilde ters açılardan alfa geldi. Ve ABC üçgeni bir dik üçgen olduğu için ben buradaki AB uzunluğunu, ona da y diyelim. AB uzunluğunu Pisagor'dan bulabilirim. Ki nasıl gelecek? Y kare Pisagor uyguladığımız zaman 2 artı 2'nin karesi eşittir 5'in karesi. Y kare eşittir 25 eksi 4'ten y kare eşittir 21. Y değerimiz de kök 21 oldu. Buradaki uzunluğumuzu bulduk. Daha sonra burada artık bütün uzunlukları biliyorum. Bir tek alfayı bilmiyorum ya. Kosinüs teoremini uygulayarak buradaki alfa açısının kosinüs değerine ulaşabilirim. Hemen kosinüs teoremini burada uygulayalım. Kuralımız şöyleydi. Alfanın karşısındaki kenar yani kök 21'in karesi eşittir 5'in karesi artı 2'nin karesi eksi 2 çarpı 2 çarpı 5 çarpı kosinüs alfa değeri. Buradan 21 eşittir. Buradan 25 artı 4 eksi 20 çarpı kosinüs alfa. 29 geldi. Burada şöyle yapacağım. Eksi 20 kos alfayı diğer tarafa alacağım. 20 çarpı kosinüs alfa. 21 de bu tarafa aldık. 29 eksi 21. 20 çarpı kosinüs alfa buradan 8'e eşit. Sadeleştirdiğimiz zaman da burada kosinüs alfa 8 bölü 20 yani 2 bölü 5 değerine eşit oldu. Şimdi artık bu üçgende kosinüs teoremini uygulayabilirim. Alfanın karşısındaki kenarla başlıyorum. X kare eşittir 10'un karesi artı 7'nin karesi eksi 2 çarpı 10 çarpı 7 çarpı kosinüs alfa. Değerleri bulalım buradan. 100 artı 49 eksi buradaki 2 çarpı 10 çarpı 7 çarpı kosinüs alfanın değerini de biliyoruz. 2 bölü 5. Sadeleştirdiğimiz zaman buradaki, pardon burası 2 geldi. Sadeleştirdiğimiz zaman ve burayı önce toplama işlemini yapalım hatta. 149 eksi burada 2 çarpı 2 çarpı 2 8, 8 çarpı 7'den de burada 56 geldi. Ve x kareye eşit ki x kare değerimizi buradan çıkarttığımız zaman ne geldi? 93. Her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman da x değerimizi kök 93 olarak elde etmiş oluyoruz.
11. soruda ABC üçgeninde demiş. AD uzunluklarını, bütün uzunlukları bize vermiş ve BC'yi soruyor. Şimdi yine burada kosinüs teoremini uygulayabiliriz. Bu x uzunluğuna ulaşabilmem için önce x'i gören açı, yani şuradaki normalde alfa açısına ihtiyacım var. Büyük üçgene bakın. ABC üçgeninde AB kenarı var, AC kenarı var. Şimdi burada hem BC yani x kenarı yok hem de alfa yok. Onları bilmiyoruz. Önce bu alfayı biraz önceki sorudaki gibi önce bu alfayı buradaki küçük üçgen sayesinde bulalım. Burada yine aynı şekilde kosinüs teoremini uyguluyorum. Alfanın karşısındaki kenarla başladım. Kök 2'nin karesi eşittir 2'nin karesi artı 1'in karesi eksi 2 çarpı 2 çarpı 1 çarpı kosinüs alfa. Buradan 2 eşittir. Önce toplama işlemini yaptık. Buradan 4 artı 1'den 5. Eksi 4 çarpı kosinüs alfa. Daha sonra 4 kosinüs alfayı bu tarafa aldım. 2'yi bu tarafa aldığım zaman da 5 eksi 2'den 3 geldi. Ve kosinüs alfa değerimiz 3 bölü 4'müş. Şimdi artık büyük üçgende kosinüs teoremini uygulayalım. Alfanın karşısındaki kenarımız burada x. X'in karesi. Buradaki kenarımız 6, 6'nın karesi. Buradaki kenarımız 4, 4'ün karesi. Eksi 2 çarpı 6 çarpı 4 çarpı kosinüs alfa. 36 artı 16 eksi buradan 24 çarpı 2'den 48 çarpı kosinüs alfa değerimiz de 3 bölü 4. Sadeleştirmelerimizi yaparsak burada şöyle gelecek. 36 artı 16 eksi 36. X kare eşit. Ki 36'lar gitti. X kare eşittir 16. X değerimiz de buradan 4 santime eşit oldu. 12. sorumuza bakalım şimdi. ABC üçgeninin açısının burada 30 derece olduğunu vermiş ve sinüs x'i istiyor. Şimdi burada da o zaman şöyle yapabiliriz. İki tane açı var, iki tane bunları gören kenarlar var. Burada da sinüs teoremini uygulayabiliriz. Sinüs teoremimize neydi? Açının karşısındaki kenar yani 4 bölü bu açının sinüsü sinüs 30 eşit olacak. Aynı şekilde verdiği diğer açının karşısındaki kenar 6 bölü sinüs x'e eşit. Şimdi değerlerimizi yazalım ve hatta burada sadeleştirmemizi yapalım. 4'e 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 3. Geriye kalanlar şöyle 2 bölü sin 30 değerimiz de 1 bölü 2. Buradan 3 bölü sinüs x geldi. Burasını ters çevirip çarptığımız zaman 4 eşittir 3 bölü sinüs x. Buradan da içler dışlar çarpımından sinüs x değerimiz 3 bölü 4'e eşit oldu. 13. soruda yine burada sinüs teoremini yine uygulayabiliriz. Niye? Çünkü bunların karşısındaki kenarlar hakkında yani iki tane açı iki tane kenar elde edebiliyorum. Ama şöyle bir durum var. 45'in karşısındaki kenar var. 15'in karşısındaki kenarla hiçbir ilgisi yok. Aynı şekilde burada 6'nın. O zaman şöyle yapalım. Burada şimdi ben AC uzunluğunu bulamam ama açılardan dolayı 180'i tamamlayarak açıları bulabilirim. Yani buradaki A açısını elde edebilirim. 45 artı 15'ten burası 60 gelecek. Dolayısıyla buraya da ne kaldı? 120. Şimdi o zaman şöyle 6 bölü sinüs 120 X bölü sinüs 45 geldi. Şimdi 6 bölü sinüs 120 değerimiz 180'e tamamlayacağı için sinüs 60'a eşit. Ki sinüs 60 değerimiz de kök 3 bölü 2. Hemen onu yazdım. X bölü sinüs 45 değerimiz ise kök 2 bölü 2. Daha sonra bunları ters çevirip çarpalım. 6 çarpı 2 bölü kök 3. Burası x çarpı 2 bölü kök 2. Buradan ikiler sadeleşti. Geriye 6 bölü kök 3 eşittir x bölü kök 2 geldi. Hatta burada içler dışlar çarpımından kök 2 de buraya çarpım olarak gidecektir. Dolayısıyla şimdi 6 kök 2 bölü kök 3 değeri x'e eşit. Şimdi bu şekilde şıklarda vermemiş bize. O zaman paydayı, yani buradaki kesri kök 3 ile genişletiyorum. Ve buradan 6 çarpı kök 2 ile kök 3'ü çarptık. Kök 6 bölü buradan da ne gelecek? Yine 3 geldi. Sadeleştirdiğimiz zaman da 2 kök 6 değerine ulaşmış olduk. Evet arkadaşlar, böylece 7. testimizde tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve videolarımı beğenmeyi, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.